İlk egzersizimiz doğru nefes nasıl alınır ve nasıl verilir? Öncelikle şu bilgiyi hatırlayalım. Bizim doğru nefesimiz doğduğumuz zaman alıp verdiğimiz nefesimiz. Yani burnumuzdan alıp burnumuzdan verdiğimiz nefesimiz. Zaman içerisinde bu nefesin biz unutuyoruz ve nefes ciğer nefesine dönüşüyor. Şimdi onu tekrardan hatırlama zamanı. Bizler için bu çok önemli. O yüzden hatırlamak için ellerimizi yerleştirdik. Bir elim karnımın üstünde, bir elim göğsümün üstünde. Öncelikle karnımı çalıştırıyorum. Nefes alırken göbek deliğimi dışarı iterek bir balon gibi karnımı şişirdim. Nefes verirken elimle de mekanik bir güç uygulayarak göbek deliğimi içeri doğru ittim. Nefes aldım. Nefes verdim. Nefes aldım. Nefes verdim. Karnımı rahatlattım. Şimdi göğsüm. Göbek deliğimi hareket ettirmeyeceğim mümkünse. Bunları yaparken gözleriniz kapalı da yapabilirsiniz. Oturduğunuz pozisyonda ve yatarken de yapabilirsiniz. Şimdi sadece göğsüm. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Bir tane daha göğsüm. Verdim. Şimdi bu iki hareketi birleştiriyoruz. Nefesin hareketi hep aşağıdan yukarıdır mekaniği. Bu yüzden de nefes alırken bakın önce karnım şişti, sonra göğsüm yükseldi. Nefes veriyorum. Yine aşağıdan yukarı, önce göbek deliğim içeri, sonra göğsüm alçaldı. Tekrardan nefes alıyorum. 2. Bir tane daha. Bunu aklınıza geldikçe yatarken veya kalktığınız zaman yaparsanız işinizi görecektir.